Merhaba arkadaşlar, tekrar organik kimya çalışma sorularının çözümüyle hep beraberiz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yukarıdaki tepkimelerden hangilerinin sonucunda alkol elde edilir diye bir sorumuz var. Alkil halojenürlerin seyreltik bazik ortamda yer değiştirme tepkimesinden gençler alkoller elde edilir. Bakınız burada potasyumla potasyum bromür oluşturduğunda buradan C2H5OH artı potasyum bromür, yani alkol elde edildi mi? Elde edildi. Alkenlere asidik ortamda su katıldığında Markovnikov kuralı geçerli burada. Alkol elde edilir. Fakat Markovnikov'u uygulayamıyorum. Çünkü hidrojen sayılarım eşit. Hidrojeni rastgele dağıtırsam işte yine CH3, CH2OH yine bir alkol elde edilir. Şu gördüğümüz fonksiyonel grup bir aldehittir arkadaşlar. Aldehitler bir basamak indirgendiğinde primer alkoller elde edilir. Yani CH3, CH2OH. Hepsinde de arkadaşlar dikkat edin, etil alkol elde edildi. Cevabımız 1, 2, 3'tür. 32 nolu soruyla devam ediyorum. Yukarıdaki verilen bileşikle ilgili hangileri doğrudur? Bakalım. Arkadaşlar ROR fonksiyonel grubumuz bir eter organik bileşiğine aittir. Bu bir eterdir. Simetrik bir eterdir, görüyorsunuz değil mi? İzopropil var sağlı sollu. O yüzden diizopropil eter olarak adlandırırız. İzopropil eter 1, 2, 3, 4, 5, 6 karbonlu olduğu için izopropil alkolle izomer olamaz. Simetrik eterdir, yani basit eterdir. Cevabımız D seçeneğidir. Evet, 33'te devam edelim. Burada yukarıdaki verilen eterlerin sudaki çözünebilme sıralamasını soruyor bize. Arkadaşlar eterler polar bileşiklerdir. Polar bileşiklerde karbon sayısı arttıkça hidrofob kısmı artacağından sudaki çözünürlük azalıp kaynama noktası artacaktır. Beraber bakıyoruz hemen. Burası 2 karbonlu, burası 3 karbonlu, burası 4 karbonlu. Dolayısıyla sudaki çözünebilme sıralaması ne olur gençler? Karbon sayısı az olan çözünürlüğü daha fazla olacağı için 1, 2, 3 olmalıdır. 34. soruyla devam ediyorum. Bir eter adlandırması. Bakınız burada bir eter adlandırması yapacağız. Şöyle en uzun zinciri bir belirleyelim. 1, 2, 3, 4, 5 diyelim arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5. Burada ne diyelim? 4. karbonda bakın bir izopropil bağlı değil mi? 4 izopropoksi. Şöyle 4 izopropoksi. 3. karbonda 2 tane metilim var. 3, 3 dimetil. 2 nolu karbonda da bir OH grubu var gençler. 2 pentanol şeklinde ne yapabiliriz biz bunu? Adlandırabiliriz.
35. sorumuz bir kesinlik sorusu. Genel formülü CnH2n artı 2 olan bir bileşik. Bakınız gençler, genel formülü CnH2n artı 2 olan bir bileşik. Buraya yazayım. Genel formülü CnH2n artı 2 O olan bir bileşik ya bir mono alkoldür ya bir mono alkoldür ya da bir eterdir arkadaşlar. Eğer ki mono alkolse en basit üyesi 1 karbonla başlar. Eterse en basit üyesi 2 karbonla başlar. Yoğun fazlarında kesinlikle doğruyu soruyor bu arada. Yoğun fazlarında moleküller arasında hidrojen bağları etkindir. Arkadaşlar alkol ise hidrojen bağıdır ama eterse dipol dipol, yani kesin değil. Simetrik bir eterdir. Alkol de olabilir ya da asimetrik bir eter olabilir. Kesin değil. Alkol de olsa eter de olsa polar yapılı olması arkadaşlar kesinlikle doğru bir ifade. Kimyasal etkinliği oldukça azdır. Eter için doğru ama alkol için yanlış. Yapı izomeri vardır. Eğer ki monoalkolse ve metil alkolse metil alkolün yapı izomeri yoktur arkadaşlar, değil mi? Olmayabilir. Dolayısıyla kesin değildir. Cevabımız C seçeneği. 36. soruyla devam edelim. Arkadaşlar bir alkol eldesi. Biz şunu biliriz. Glikoz zimaz enzimiyle maya içerisindeki enzimlerle bu maya içindeki enzimler de zimaz enzimi oluyor arkadaşlar. Zimasla parçalandığında buradan etil alkol elde edilir. Yani X'in formülü şöyle C2H5OH'tır, yani etil alkoldür. Açık formülü biz bunu şöyle yazabilir miyiz? CH3 CH2OH şeklinde yazabiliriz. Evet arkadaşlar, kolonyanın içerisinde ne vardır? Etil alkol vardır değil mi? Parfümlerin ve kolonyaların içerisinde etil alkol vardır. Suda hidrojen bağı oluşturarak çözünür ve sudaki çözünürlüğü gayet yüksektir arkadaşlar. Hatta etil alkolün sudaki çözünürlüğü sonsuzdur gençler. Bunu asla unutmayalım. Sonsuzdur. 37. Yukarıdaki bileşikler ile kullanım alanları eşleştirilmesi aşağıdakilerin hangisine doğru olarak verilmiştir? Etanol arkadaşlar. Etanol biyoyakıt üretiminde kullanabilirim. Yani 1C olabilir arkadaşlar. 1C. Burada glikol araçlarda antifriz yani 3B olarak ifade edebiliriz. Gliserin ise kişisel bakım ürünlerinde arkadaşlar kullanılabilir. Yani 2A şeklinde biz bunu ne yaparız? İfade ederiz. 37'de E seçeneği olmalı. 1C.
38. soru arkadaşlar. Gliserinle ilgili hangisi yanlıştır diyor sorumuz. Arkadaşlar gliserin bir polialkoldür. Formülü de şöyledir. CH2OH, işte CHOH ve CH2OH şeklinde arkadaşlar yazabiliriz. Kaynama noktası aynı dış basınçta glikolden yüksektir. Evet, gliserin bir trioldür arkadaşlar. Glikol ise bir dioldür arkadaşlar. Dioldür. Yani formülü şudur. CH2OH, CH2OH. Bir kere gliserin 3 karbonlu, diol 2 karbonlu. Gliserinde 3 tane OH var. Diolde ise 2 tane OH var. Her türlü gliserinin kaynama noktası daha büyüktür. Gliserinin molekülleri arasında yoğun fazla hidrojen bağı etkindir çünkü bir polialkoldür. Patlayıcı üretimde ham madde olarak kullanılır demiş. Primer ve tersiyer alkol özelliği gösterir. Arkadaşlar patlayıcı üretiminde kullanılabilir. Şurada zaten daha net bir seçenek var. Bakınız primer ve tersiyer alkol özelliği gösterir diyor. Primer ve tersiyer alkol. Şimdi OH'ın bağlı bulunduğu karbonda bakınız OH'ın bağlı bulunduğu karbonlara baktığımızda şurada iki hidrojen var. Buradan primer özellik gösterir. Buradan da primer özellik gösterir. OH'ın bulunduğu karbonda bir hidrojen olduğu için buradan da sekonder özellik gösterir arkadaşlar. Yani bu tersiyer özellik göstermeyecektir. Öksürük şuruplarında da kullanılır arkadaşlar. Doğru seçeneğimiz D olmalı. 39 nolu soruyla devam edelim. 39 nolu soruyla devam edelim. Bir organik bileşikle ilgili diyor. Primer alkol özelliği gösteriyor. Polialkol otomobil radyatör. İşte bakın anahtar kelime burada. Otomobil radyatörlerinde antifriz olarak kullanılıyorsa bu kimdir arkadaşlar? CH2OH. Şöyle CH2OH. Bu bir dioldür değil mi? Bir dioldür. Yani biz buna ne diyeceğiz? Glikol diyeceğiz. Etilen glikol de denilebilir. Etandiol de diyebilirsiniz. Glikol de diyebilirsiniz. Antifriz de diyebilirsiniz. Birçok ismi mevcuttur arkadaşlar. Suyun donma noktasını düşürüyor. 40. soru. Arkadaşlar 40. soru yukarıdaki yapı formülü verilen bileşikle ilgili hangileri doğrudur demiş. Bakınız tersiyer alkol diyor. Evet, OH'ın bağlı bulunduğu karbonda hiç hidrojen yok ya da 3 ayrı R grubu bağlı. Sistematik adı 1, 2, 3, 2 metil 2 propanol şeklindedir arkadaşlar. Doğru. Aynı dış basınç altında kaynama noktası 1 bütanolden yüksektir demiş. Şimdi gençler tersiyer alkolle primer alkolün kaynama noktası aynı değildir. Şimdi bir kere bunların karbon sayısı aynı. Bakınız tersiyer bütanol 1, 2, 3, 4 karbonudur. Bir bütanol da bir karbonudur arkadaşlar. Hatta bunu şöyle göstereyim isterseniz. İşte şöyle CH3, şöyle CH2, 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 OH. Yani bir bütanol düz zincirlidir arkadaşlar. Bir bütanol düz zincirlidir. Dolayısıyla bu bile verilen bileşiğin kaynama noktası bir bütanolden yüksek değildir. Üçüncü ifade yanlış.
Bileşiyle izomerdir demiş. Bakalım bir eter bileşiği. İşte metil izopropil eter. 1, 2, 3, 4 karbonlu burası. Burası da 4 karbonlu. Ne olacak? İzomer olacak değil mi arkadaşlar? Cevap ne olmalı? 1, 2, 4 olmalı. Evet. 41. soru aldehitlerle ilgili olarak hangileri doğrudur? Arkadaşlar aldehitler indirgenebilirler değil mi? İndirgenerek primer alkollere giderler. Yükseltgenerek karboksilik asitlere giderler. Ve karbon sayısı arttıkça sudaki çözünürlükler azalır mı? Evet. Çünkü hidrofob kısmı artacaktır değil mi? Apolar kısım artacaktır. Dolayısıyla sudaki çözünürlük azalacaktır. 42. soru. Yukarıdaki aşağıdakilerden hangisi aldehitlerin özelliklerinden değildir demiş. En küçük üyeleri formaldehittir. Hemen onu da göstereyim isterseniz size şöyle H, C, H, O şeklinde. Yapısında arkadaşlar kesinlikle karbonil, polar olan karbonil grubu vardır değil mi? İşte bakın aldehitleri şöyle yazarsak R karbonil grubu H. Bu da doğru. Arkadaşlar aldehitler polar bileşiklerdir fakat moleküller arasında hidrojen bağı yoktur. Bunların molekülleri arasında dipol dipol etkileşimleri vardır. Yanma tepkimesi verirler. Katılma tepkimesi de yine karbonil grubundan vereceklerdir. 43. sorudayız. Kıymetli öğrencilerim, bir aldehit bileşiği verilmiş. Bakınız 2 karbonlu bir aldehit. Bunun IUPAC adı yani sistematik adı etanaldir. Etanal. Yaygın adı asetaldehit. Eşit sayıda karbon içeren ketonla izomer olamaz. Çünkü 3 karbonlu ketonum yok. En basit ketonum arkadaşlar 3 karbonla başlar. Yani 2 karbonlu ketonum yok. 3 karbonlu keton var. 2 olmadı. Asetilene su katılarak mı elde edilir? Aynen öyle arkadaşlar. Asetilene su katıldığı zaman biz asetaldehiti ne yaparız? Elde ederiz. Doğru seçenek D seçeneğidir. 44 nolu soru. Aşağıdakilerden hangisi ketonların özelliklerinden değildir? Ketonlar katılma tepkimesi verir. İndirgendiğinde sekonder alkoller oluşturur. Organik çözücülerdir. En küçük üyesi asetondur. O da şudur bakın. CH3, karbonil grubu CH3. Yükseltgenme tepkimesidir. Hayır arkadaşlar. Ketonlar asla yükseltgenemezler. Bu çok önemli bir özelliktir zaten. Ketonların yükseltgenememesi önemli bir özelliktir. Bilginiz olsun. 45. Yukarıdaki bileşik için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye soruyor. Arkadaşlar çok size şunu söyleyeyim. Buradaki fonksiyonel gruplara bakalım. Şuradan aldehit grubu içeriyor. Şuradan alkol özelliği gösteriyor. Şuradan keton özelliği gösteriyor. Ve buradan da alken özelliği gösteriyor arkadaşlar. Yani burada fonksiyonel grup sayısı 4 tanedir. Aldehit var, alkol var, keton var, alken var. Katılma tepkimesi verir. Bromlu suyun rengini gidermez demiş. Arkadaşlar çok net bir şekilde yanlış değil mi? Bromlu suyun rengini şu alkenin olduğu yerden ne yapar? Buradan giderir.
Aldehit grubu içerdiği için Fehling ve Tollens çözeltisine etki edecek. Yükseltgenme ve indirgeme tepkimesi verebilir demiş. Evet, aldehit grubu hem yükseltgenebilir hem indirgenebilir. Bakınız şuradan sekonder alkolüm var. Sekonder alkolüm buradan yükseltgenerek ketona gidebilir. Şurada keton grubum var. Keton grubu da arkadaşlar indirgenerek sekonder alkole gidebilir. Peki 13 tane sigma, 3 tane de pi bağı vardır diyor. Bakınız bunu şöyle yapalım mı arkadaşlar? Size bir şey göstereyim. Bu sorunun cevabı Bursa'da. Şimdi biz organik bileşiklerde şunu söylüyoruz. Düz zincirli organik bileşiklerde toplam atom sayısının bir eksiği sigma bağ sayısını verir arkadaşlar. Bakınız önce pi'leri sayalım. Pi'nin biri burada, biri burada 2, biri de burada 3 tane pi bağı var arkadaşlar. Peki sigmaları nasıl sayacağız? Bu bileşiğin toplam atom sayısını sayalım. Kaç karbonum var? 1, 2, 3, 4, 5. Yani bileşiğin kapalı formunu yazmaya çalışıyorum. C5. Kaç hidrojenim var? Bakalım. 2, 3, 4, 5, 6. C5H6. Oksijenlere bakalım arkadaşlar. 1, 2, 3 tane de oksijenim var. Şimdi ben diyorum ki toplam atom sayısının bir eksiği sigma bağ sayısını verir. Bakalım. 6 artı 5, 11, 3 daha 14. 14 atom var. Bir eksiği ne yapar arkadaşlar? 13 sigma. Yani bu ifadede ne olacaktır? Doğru bir ifade olacaktır. 46. soru arkadaşlar. 46. soru ketonlarla ilgili olarak diyor. Hangileri doğrudur? Ketonlar arkadaşlar genel formülü şöyle R karbonil grubu şöyle R, şurası R1, şurası R2 olsun. R1 ve R2 eşit olduğunda biz buna simetrik keton, basit keton diyeceğiz. Yani birer karbonlu olduğunda en küçük üyesi kaç karbonla başlayacak? 3 karbonla başlayacak. Keton yükseltgenemeyecek. Arkadaşlar yükseltgenemediği için Tollens'e de etki etmeyecek gençler. Cevap B seçeneği olmalı. 47. Bakınız ketonların en basit üyesi propanon değil mi? Bak 1, 2, 3. 3 karbonlu alkan adı ne? Propan. Sonuna 10 ekini getirdiğimde propan olur. Yaygın adı asetondur. Evet arkadaşlar, biz ketonlar için şu ifadeyi kullanırız. Ketonlar polimerleşmez aseton hariç. Ya da aseton hariç polimerleşmezler diyoruz. Yani burada asetonun özel bir durumu var. Aseton polimerleşebiliyor. 48. Yukarıdaki X bileşiği ile ilgili hangileri doğrudur? Bakınız değerli arkadaşlarım, burada OH'ın bağlı bulunduğu karbonda iki tane hidrojen var. Bu bir primer alkoldür. Primer alkol bir basamak yükseltgenliğinde eşit karbon içeren bir aldehit içermeli. Oluşmalı. CH3, şöyle CH2, şöyle CHO şeklinde bir aldehit oluşmalı. Adı da propanaldir. Doğru.
Suda metanalden daha az çözünür mü? Evet. Çünkü metanal dediğimiz HCHO'dur. Yani bir karbonludur. Propanal 3 karbonludur. Bunun hidrofob kısmı daha fazla olduğu için metanalden daha az çözünecek. Peki bir basamak daha yükseltgenirse oluşan X'imiz bir basamak daha yükseltgenirse ne olmalı? Yine karboksilik asit oluşmalı değil mi arkadaşlar? Cevap B seçeneği olacak. Evet. 49. soruyla devam edelim. 49. soruyla devam edelim arkadaşlar. Bir saniye. Evet, aldehit ve ketonlar için hangileri ortaktır diye bir soru sorulmuş. Aldehitler ve ketonlar yükseltgenirler demiş. Hayır. Aldehit yükseltgenir fakat keton yükseltgenemez. İndirgenebilmeleri. Evet, aldehit bir basamak indirgendiğinde primer alkol oluşur. Keton bir basamak indirgendiğinde sekonder alkol oluşur. Arkadaşlar bunlara biz zaten karbonil grubu bileşikleri diyoruz. Bu da ne olmalı? Ortak olmalı değil mi? Her ikisinde de ne vardır? Karbonil grubu vardır. İşte ketona baktığımız zaman işte R1, işte karbonil grubu R2. Aldehite bakacak olursak arkadaşlar işte R1 karbonil grubu H değil mi? Yani her ikisinde de ne vardır? Karbonil grubu mevcuttur. 50. sorumuz aşağıdaki verilen bileşiklerden hangisi Fehling çözeltisiyle tepkime vermez? Bakalım. Gençler size şöyle bir açıklama yapayım. Fehling ve Tollens çözeltileriyle uç alkinler yer değiştirme, aldehitler ise organik redoks tepkimesi verir. Tekrar söylüyorum. Fehling ve Tollens çözeltileriyle uç alkinler yer değiştirme, aldehitler ise organik redoks tepkimesi verecektir. Bakınız HCHO bu bir aldehit tepkime verir. Bu bir uç alkin tepkime verir. Şu bir aldehit tepkime verir. Bu bir uç alkin tepkime verir. Fakat keton arkadaşlar yükseltgenemediği için Fehling çözeltisine etki etmiyor arkadaşlar ve reaksiyon vermiyor. 51. sorum. Tollens çözeltisine indirgen olarak etki ediyormuş. Ha, Tollens'e indirgen olarak etki ediyorsa arkadaşlar bu bir aldehit olmalı. Bu bir aldehit olmalı. 0,3 mol yakılırsa 5,4 gram su oluşur. Bir kere şuradan şunları eleyelim mi? Aldehit dedik ya. C olmaz gençler. D de olmaz keton bileşikleri olduğu için. Şimdi ikinci bilgide bir bilgi yakalamalıyım. 0,3 molü yakılırsa 5,4 gram su mu oluşuyormuş? Peki şöyle diyelim. 3 molü yakıldığında 54 gram su oluşur. Peki 1 molü yakıldığında 18 gram su oluşur. Peki 18 gram su neye eşittir? 1 mol H2O'ya eşittir. 1 mol H2 içerisinde 2 tane hidrojen vardır. Bu hidrojenler nereden gelmeli? Organik bileşikten gelmeli değil mi? Bakın burada 2 tane hidrojenim var değil mi? Görüyorsunuz formaldehitte. Bakın formaldehitin en açık halinde yazayım mı size? H şöyle karbonil grubu H. Bu formaldehit yani metanal aldehitlerin en basit üyesidir.
Evet, 53 nolu soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. 53 nolu soruyla devam ediyoruz. Yukarıdaki verilen bileşikler için demiş hangileri doğrudur? Bakın her iki bileşik de ketondur gençler. Her iki bileşik de ketondur. Burada A bileşiğine baktığımızda R'ler aynı değil mi şunlar? Aynı oldukları için basittir. Burası etil, burası metil olduğu için bu bir karışık ketondur yani doğru. H2 ile tepkimesi demek bunların indirgenebilmesi demek. Bunların her ikisi de keton bileşikleri olduğu için ketonlar indirgendiği zaman sekonder yani ikincil alkollere dönüşürler. Değerli arkadaşlarım, polimerleşme tepkimesi verirler diyor. A polimerleşir. Bakın tekrar söylüyorum. Ketonlar aseton hariç polimerleşmezler diyorum. Dolayısıyla A polimerleşir, B ise polimerleşmez arkadaşlar. Dolayısıyla cevabım ne olmalı? C seçeneği olmalıdır. Evet. 54 nolu sorudayız arkadaşlar. 54 nolu sorudayız. Bakınız iki tane aldehitim var yine. Birincisi aromatik aldehit. Arkadaşlar bu bir benzaldehittir. Bunun adı benzaldehit. Benzil alkolün yükseltgenmesiyle elde edilir. Bu da gençler aldehitlerin en basit üyesi olan formaldehittir. X'in keton izomeri yoktur demiş. X'in keton izomeri, pardon, Y'nin keton izomeri yoktur demiş. Evet arkadaşlar, formaldehitin yani bir karbonlu ketonum yoktur. Dolayısıyla doğru. X'in adı benzaldehittir. Doğru. Y'nin de adı formaldehittir. Ve doğru cevabım ne olmalı? B seçeneği olmalı. Ben sizlere benzaldehit ile ilgili bir ayrıntı vermek istiyorum gençler. Benzaldehit, hani normalde aldehitler yükseltgenebildiği için Fehling ve Tollens etki ediyor ya. Benzaldehitte özel bir durum var arkadaşlar. Benzaldehit sadece Tollens çözeltisini etki ediyor. Fehling'e etki edemiyor. Bu da bir ayrıntı bilgidir bilginize. 55. soru güzel bir soru arkadaşlar. 55. soru güzel bir soru. Baktığımız zaman 1X bileşiği ile ilgili bilgiler veriliyormuş. Bromlu suyun rengini gideriyormuş. Bromlu suyun rengini gideriyorsa gençler bir alken tarzı bir şey aramalıyız. Bakın burada bir alkenim var değil mi? Yakaladık burayı. Başka hiçbir seçenekte yok gibi duruyor. Peki Tollens çözeltisiyle etkileşerek karboksilik asit mi oluşturuyormuş? Tollens'e etki ederek karboksilik asit oluşturuyorsa organik redoks vermeli. Yani aldehit grubu içermeli. Buradan aldehit grubu içeriyor. 1 molü tamamen yakılırsa 4 mol karbondioksit oluşuyor. Yani 4 karbonlu olmalı. 1, 2, 3, 4. Evet, cevap seçeneği ne olmalı? C seçeneği olmalıdır. Evet, 56 nolu sorumuza devam ediyoruz arkadaşlar.
Aşağıda yapı formülü verilen bileşiklerden hangisinin karşısında yaygın adı yanlış verilmiştir? Birinci bileşiğimiz propanon yani aseton doğru. Şurası etil, fenil keton doğru. Asetaldehitimiz doğru. Burası metil ama şu kısım gençler izopropildir. İzopropil yani metil propil değildir. Burası yanlış. 1, 2, 3, 4 bütiraldehit, bütirik aldehit arkadaşlar. Doğrudur. Cevap D seçeneği olacak. Evet, 57 nolu sorumuz arkadaşlar. Bir aldehit, aldehitlerin en basit üyesi. Formaldehit, yaygın adı, sistematik adı metanaldir. Aldehitlerin en küçük üyesidir. Doğru. Karbon atomu burada sp kare hibritleşmesi yapmıştır. Doğru. Polar bir molekül olduğu için moleküller arasında dipol dipol vardır. Yaygın adı asetaldehittir. Fonksiyonel grup izomeri yoktur. Yaygın adı asetaldehit. Aa, bir saniye, pardon arkadaşlar. Hızımızı alamadık. Bu bir karbonlu. Bunun yaygın adı hiç asetaldehit olur mu? Burası yanlış. Burası formaldehit olacak değil mi? Burası formaldehit olacak. D seçeneği yanlış. Keza E seçeneğinin de doğru olduğunu görünce bir an geri adım attım hemen. Fonksiyonel grup izomeri yoktur demiş. Evet doğru. Bir karbonlu ketonumuz yok çünkü. Evet, formaldehittir arkadaşlar. Devam ediyoruz. 58'de devam ediyoruz. Bir problem sorusu arkadaşlar. Hemen bakalım. Bir aldehitin 7,2 gramı Tollens ayracıyla tepkime vererek 21,6 gram gümüş aynası oluşturuyor. Buna göre bu aldehit hangisi olabilir? Bakacağız. Şimdi aldehitim şöyle olsun. R1 karbonil grubu H. Ben bunu Tollens'e reaksiyona sokayım. İşte gümüş bir oksitle amonyaklı ortamda tepkimeye sokalım. Aldehit burada bir basamak yükseltgenecek. Yani karboksilik aside yükseltgenecek. Ve gümüş artı birlerimde 2 mol gümüş olarak çökecek ve gümüş aynasını oluşturacak. Burada oluşan gümüşler gümüş aynasıdır. Kıymetli öğrencilerim, burası 1 mol ise şurası 216 gram ise bakın soruda bana ne demiş? 21,6. Burası 21,6 ise şurası da ne olmalı arkadaşlar? 0,1 mol olmalı. Benim aldehitim 0,1 molmüş. O da kaç gram? 0,1 molü de 7,2 gramsa 1 mol aldehitte kaç gram olmalı gençler? 72 gram olmalı. Aldehitlerin genel formülü CnH2nO, o da eşittir 72 ise arkadaşlar. Bakınız buradan 14N artı 16 eşittir 72. 14N eşittir 56. N ne çıkmalı? 4 çıkmalı. Yani benim aldehitim 4 karbonlu bir aldehit değil mi arkadaşlar? 4 karbonlu bir aldehit. Bakalım 4 karbonlu bir aldehit. C seçeneğine baktığımızda 1, 2, 3, 4 değil mi arkadaşlar? C seçeneği ne olmalı? Bizim cevabımız olmalı.
Evet, 59. soru. Arkadaşlar özel adı aseton olan bileşik için demiş. Hangileri doğrudur? Özel adı aseton olan bileşik hemen yazalım. CH3 şöyle karbonil grubu CH3. Ketondur arkadaşlar, doğru. Katılma tepkimesi verir, doğru. Aldehittir. Yanlış arkadaşlar. Cevap 1 ve 2 olmalı. 60. soru. Yukarıdaki yapı formülü verilen bileşikle ilgili hangileri doğrudur? Az önce anlattık arkadaşlar. 2 karbonlu bir aldehit. IUPAC adı yani sistematik adı etanal. Yaygın adı ise arkadaşlar asetaldehittir. Uygun koşullarda indirgendiğinde etil alkol oluşur. Etil alkol de bir primer alkoldür. Keton izomeri vardır diyor. İşte bakın bu çok net yanlış değil mi gençler? Yani birçok soruda konuştuk. En basit ketonumuz 3 karbonla başlayacak değil mi? Hazır gıdalarda aroma verici olarak kullanılır. Tollens ayracı ile arkadaşlar tepki vererek ne oluşturacak? Gümüş aynası oluşturacak. Evet. 61. sorumuzdayız. Propanal ve propandan oluşan 0,25 molü karışım yeterince amonyakla gümüş nitrat çözeltisinden tepkimeye girdiğinde 32,4 gram gümüş aynası oluşuyor. Buna göre karışımda kaç gram propanon vardır? Kıymetli öğrencilerim, propanal bir aldehittir, propanon bir ketondur. Bakın burası bir aldehit, burası bir ketondur. Amonyaklı gümüş nitratla kim reaksiyon verecek? Elbette propanal verecektir değil mi? Hemen yazalım. Şöyle CH3, şöyle CHO artı 2Ag2O. Buradan şöyle CH3 COH artı 2 mol gümüş. Şimdi benim buradaki aldehitim 1 mol ise arkadaşlar 2 mol gümüşüm kaç gram yapar? 216 gram yapar değil mi? 32,4 gram oluşuyorsa eğer, bakın bu bunun 32,4'ü 216'ya böldüğümüzde buranın 0,15 mol olduğunu göreceğiz. Yani karışımdaki aldehit kaç molmüş arkadaşlar? 0,15 molmüş. İkisinin toplamı da 0,25 mol. Dolayısıyla ketonun mol sayısı ne olur o zaman gençler? Ketonun mol sayısı 0,1 mol olur. Peki ketonum kim bizim burada arkadaşlar? Yani propanon. Propanonun da formülü işte asetondur. CH3 karbonil grubu CH3. Bakınız karbon 12, oksijen 16, hidrojen 1. Hesaplarsanız bunun 1 molü 58 gram çıkar. 1 mol 58 gramsa arkadaşlar 0,1 molde ne olacaktır? 5,8 gram olacaktır. Doğru seçenek Bursa olmalı. Kıymetli öğrencilerim, 62 ve son sorumuzla devam ediyoruz. Yukarıdaki verilen X ve Y bileşikleri için hangileri ortaktır diyor. Bakınız kıymetli öğrencilerim, bu bir aldehittir. Bu bir aldehittir. Bu ise bir ketondur değil mi? Bu bir keton. Bu bir aldehit.
Genel formüllerinin CnH2n olması ortak bir özelliktir arkadaşlar. İndirgenebilme. Evet, aldehitler bir basamak indirgendiğinde arkadaşlar primer alkoller oluşturur. Sekonder ketonlar bir basamak indirgendiğinde sekonder alkoller oluşturur. Yükseltgenebilme. Aldehitler yükseltgenebilir fakat ketonlar yükseltgenemez arkadaşlar. Bu bir ortak özellik olamaz. Ve bu sorumuzun da doğru cevabı arkadaşlar C seçeneği olmalıdır. Evet kıymetli öğrencilerim, organik kimya çalışma sorularının çözümlerini bitirmiş bulunmaktayız. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle iyi günler diliyorum.